Peki efendim, şu e, Asya'da kurulan en büyük devlet Cengiz Han'dı.
Evet.
Cengiz İmparatorluğu.
Evet, Cengiz İmparatorluğu.
Ondan sonra Türklerin kurduğu en büyük devlet nedir?
Ee, Göktürklerdir.
Göktürk.
Göktürkler.
Göktürk
Yani İslam öncesi dönem için söylüyorum. Göktürk Hakanlığı.
tarih boyunca, tarih boyunca.
Ee, şeyin sınırlarını, e, Timur'un ulaştığı sınırları e, tam kafamda şekillendiremiyorum, bilmiyorum. Timur Göktürklerden daha büyük olabilir.
Peki Mete?
Göktürkler Mete'den daha büyük. Karadeniz'e kadar gel.
Ha, Göktürkler büyük.
Evet.
Ha ha. Arada bir arada bir beş yüz küsur sene falan var.
Sınır olarak daha büyük. Evet.
Değil mi? yedi yüz sene alt yok.
Yani beş yüz elli iki yılında kuruluyor ilk Göktürk Devleti.
Tabii daha fazla.
Daha fazla.
yedi yüz küsur sene var.
Evet.
Ha, Göktürkler en büyük.
Ama e, şu var, e, Hunların e, ortaya koyduğu teşkilat, felsefe ve birikim Göktürkleri, Göktürklerin birikimi ise daha sonraki Türk devletlerinin ortaya çıkmış, intikal etmiş birbirine. Ve Orta Asya coğrafyası için şunu söylemek lazım. Orta Asya'nın bir özelliği var. Orta Asya'da e, e, bölgesel bir devlet e, kurarsanız yaşama şansı yok zaten. Orta Asya'da e, Orta
Neden?
Birbirini
Asya'nın e, hem iktisadi hem e, coğrafi şartları bunu gerektiriyor. Orta Asya'da e, bütün e, boyları, toplulukları, kavimleri hakimiyet altına almadan rahat hareket edebilmeniz, büyük bir güç olmanız, olman, olabilmeniz mümkün değil. Hunlardan başlayarak bütün tarihi hadiseler böyle cereyan etmiştir.
O yüzden mi bir yayılmacı politika zorundalar, uygulamak zorundalar?
Yani e, kurulan Türk devletleri boylar birlikteliği şeklinde kurulmuştur.
Hı.
E, kurucu hanedan, kurucu hanedanın etrafında e, ilk baştan itibaren birlikte hareket eden dört beş tane boy ve ve ondan sonra
Aynı Osmanlı.
Kurucu aileler.
kurucu aileler.
Kurucu aileler.
Ondan sonra ondan sonra diğer boylar katılmaya başlamıştır. Yayılmacı e, askeri seferleri e, ehemmiyet veren bir anlayışın olması lazım. Yoksa e, devlette bir araya getiren insanları iktisadi açıdan, e, refah açısından tatmin etmek lazım. Yoksa e, devletin içerisinde bulunmalarının bir anlamı yok. Zaten iktisadi e, refah sarsılmaya başladığı zaman devlet de çökürdeme, çökmeye başlamış, çatırdamaya başlamış.